Peki eğitimin asıl amacı ne olmalı? Sadece bilgi yüklemek mi yoksa aynı zamanda iyi insanlar, iyi karakterler yetiştirmek mi? İşte Türkiye'nin yeni maarif modeli tam da bu ikinci soruya odaklanıyor ve karakter eğitimini doğrudan ders kitaplarının içine dokuyor. Gelin bu ilginç yaklaşımın detaylarına hep birlikte bakalım.
Evet, soru bu. Basit bir matematik problemiyle saygı ve sorumluluk öğretmek. Kulağa biraz garip geliyor, değil mi? Ama işte bu sorunun cevabı Erdem Değer Eylem adını taşıyan yepyeni bir eğitim modelinin tam da merkezinde yer alıyor. Gelin bu yapıyı adım adım birlikte çözelim.
Modelin nasıl çalıştığına geçmeden önce gelin en temel soruyu soralım. Neden? Yani neden böyle bir şeye ihtiyaç var? Çünkü buradaki nihai hedef notlar ya da sınav sonuçlarından çok daha ötesi. Hedef belirli bir insan profili inşa etmek.
Modele göre her şey bireyde başlıyor. İlk hedef, kendisiyle barışık, iç huzura sahip bir huzurlu insan yetiştirmek, sonrasında bu bireyin ailesine ve toplumuna pozitif bir etki yapması bekleniyor. En sonunda da yaşadığı çevreye, yani doğaya karşı bir sorumluluk bilinci geliştirmesi. Gördüğünüz gibi hedefler birbiri üzerine inşa edilen bir yapı gibi.
Tamam, huzurlu insan hedefi kulağa harika geliyor. Peki bu soyut bir hedef olmaktan çıkıp nasıl gerçeğe dönüşecek? İşte tam bu noktada modelin kalbinde yatan o üç adımlı formül devreye geliyor.
İşte modelin belki de en zekice kurgulanmış kısmı burası. En tepede erdem gibi büyük, kapsayıcı bir kavram var. Bu büyük kavram, değerler adını verdikleri daha somut, anlaşılır parçalara ayrılıyor. Ve son adımda bu değerler herkesin görebileceği, hatta ölçebileceği günlük eylemlere yani davranışlara dönüştürülüyor.
Gelin bir örnekle somutlaştıralım. Mesela çalışkanlık artık sadece çalışkan ol demekten ibaret değil. Bu erdem, azimli olmak ve planlı olmak gibi iki temel değere indirgeniyor. Sonra da bu değerler zorlukların üstesinden gelmek için çabalamak veya görevleri zamanında tamamlamak gibi net eylemlere bağlanıyor. Böylece çalışkanlık hem öğretilebilir hem de gözlemlenebilir bir şeye dönüşüyor.
Ve aslında öğretilmek istenen tüm bu farklı erdemler üç ana sütun üzerinde yükseliyor. Modelin çatı değerler dediği adalet, saygı ve sorumluluk. Bunları bütün yapıyı bir arada tutan taşıyıcı kolonlar gibi düşünebilirsiniz.
Şimdi gelin işin belki de en şaşırtıcı kısmına. Bu felsefe hiç ama hiç beklemediğiniz bir yere, mesela birinci sınıf matematik dersine nasıl entegre ediliyor, birlikte bakalım.
Mesela ders kitabından alınmış ağaç dikmeyle ilgili basit bir alıştırma var önümüzde.
İlk bakışta bu gayet basit bir sayma problemi gibi duruyor, değil mi? Ama aslında anlatının arkasında kasıtlı olarak kurgulanmış çok daha derin bir mesaj var.
İşte işin püf noktası da bu.
Öğrenciler bir yandan matematik problemi çözerken, diğer yandan farkında olmadan doğa sevgisi, aile birliği ve kuşaklar arası değer aktarımı gibi çok daha derin mesajları özümsüyorlar.
Ve bu tek bir örnek de değil. Bakın başka bir alıştırmada bu defa bir otobüs şoförü karakteri üzerinden değerler nasıl işleniyor?
Problem yine basit bir toplama işlemi ama hikayedeki Ercan Bey karakteri bilinçli olarak dürüst ve sorumlu bir rol model olarak öne çıkarılıyor. Yani matematik dersi bir karakter eğitimi için adeta bir sahneye dönüşüyor.
Buradan çıkarmamız gereken ana fikir şu. Değerler eğitimi haftada bir saatlik ayrı bir ahlak bilgisi dersine sıkıştırılmıyor. Tam tersine, öğrenmenin her anına, her dersin dokusuna adeta bir nakış gibi işleniyor.
Ve tabii ki bu yaklaşım sadece matematikle sınırlı değil. Bu bütünleşik yapı müfredatın tamamına yayılmış durumda.
Örneğin birinci sınıf hayat bilgisi dersi sosyal kuralları çok daha doğrudan bir şekilde öğretirken, Türkçe dersi aynı değerleri hikayelerin ve metinlerin içine gizleyerek daha dolaylı bir yoldan veriyor.
Bakın, lütfen demekten İstiklal Marşı'na saygıya, kumbara yapmaktan akraba ziyaretine, aslında her bir aktivite daha büyük bir değeri öğretmek için bir araç, bir basamak olarak kullanılıyor. Böylece eğitim, hayatın kendisiyle çok daha fazla iç içe geçiyor.
Peki tüm bu devasa sistemin arka planında yatan, çalışmasını sağlayan temel tasarım ilkeleri neler?
Modelin felsefesi aslında oldukça net. Bu eğitimi karmaşık bir görev olmaktan çıkarmayı hedefliyor. Değerleri ayrı bir ders olarak değil, tüm derslere bütünleşik bir şekilde yayıyor. Sade ve tutarlı yapısıyla öğretmenler için uygulanabilir olmayı amaçlıyor ve son olarak yerel ve milli referansları evrensel insani değerlerle harmanlayarak kapsayıcı bir zemin oluşturmaya çalışıyor.
Tüm bunlar bizi en baştaki o düşündürücü soruya geri getiriyor. Ders kitaplarının asıl amacı ne olmalı? Sadece bilgi mi öğretmeli yoksa karakter mi inşa etmeli? İşte Erdem Değer Eylem Modeli belki de doğru cevabın neden her ikisi de olmasın sorusunda gizli olduğunu bize gösteriyor.